Arkadaşlar merhaba. Ben şimdi size Tokat usulü pirinç hellesi yapacağım. Ama burada hastalara yaparlar bu çorbayı. Hasta çorbası olarak geçer. Ben el dökmesi şehriye koyuyorum içine. Bunu kimse bilmez arkadaşlar. Biz kendimiz yapıyoruz. Hamuru yoğurup elimizde o şehriyeyi biz kendimiz döküyoruz arkadaşlar. Böyle soğanı doğradık. 2,5 kaşık un koyduk. 1,5 kaşık şehriye koydum arkadaşlar. Bunu bir güzel kavuracağız. Yakmadan tabii ki. Bunu sararıncaya kadar böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Yakmadan tabii ki. Soğan, un, şehriyemiz, el dökmesi şehriyemiz. Böyle yakmadan kavuruyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli ve hafif bir çorba. Yani hastalar da iyileştiği, yediği zaman muhakkak iyileşir diyoruz biz artık. Genellikle doğum yapan bayanlara yaparlar bunu. Yumuşak tutsun midesini, yorulmasın diye. Hani doğum yaptı, yoruldu. Bu çorbayı yerse rahatlar diye, midesi rahat olur diye. Bir de bebeğe süt olur diye bunu yaparlar bizde arkadaşlar. Şimdi benim de canım istedi ve yapıyorum. Akşama içeceğiz inşallah. Yakmadan şehriyemizi kavurduk arkadaşlar. Suyunu koyuyoruz şimdi. Sıcak su değil ama soğuk su koyuyoruz. Sıcak su koyduğumuz zaman hamur olur arkadaşlar. Tamam. Şimdi pirincini atıyoruz arkadaşlar içine. Biz bunu koyulaşana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Fazla koyulaşmayacak ama. Biraz da isterseniz pul biber atabilirsiniz içine. Toz biber atabilirsiniz içine aroma katsın diye. Ama hiçbir şeye gerek yok bence. Acı severler koyabilir. Tokat'a has bakla dolmamızı yaptık arkadaşlar. Şimdi bolca yağ soğan döküyoruz üzerine. Afiyet şeker olsun arkadaşlar. Tokat'ımıza has bakla dolması. Çorbamız da bu arada pişti arkadaşlar.
İşte çorbamızın son hali arkadaşlar. Burada da kuru ekmek var. İsteyen içine atabilir. İsteyen de sadece böyle içebilir. İçinde un var. Gıdası, vitamin deposu, doyurucu ve bakla dolmamız da burada arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun. Tokat'a has bakla dolması.